6. levele geçmeden önce yine Paris'e. Bakın şu boss'a bakın şuna. Kurt adam ya. Lan. Lan hadi. Lan siz ne yapıyorsunuz? Lan çocuk aşağı düşmüyor. Şuna bak. Headshot bir tane daha çıkacağım. Ne oluyor orada lan şu an? Ölüyor. Oo. Evet, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sıçtık. Sıçtık sıçtık. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Demek istemezdim ama sıçtık galiba. Bekleyin ben şuradan. Lan kalkma. Lan bir de başka adamlarını da mı getirdin? Bu da oyunun ilk başında çıkıyor. Sen. Aa, lan yerde kaldı. Kurt yerde kalıyordu az kalsın ya. Sen ne yapıyorsun? Lan siz de adamlar orada bir tane elinizde silah yok mu ha? Recep Tayyip Erdoğan sanki bu Türkiye'de.
Arkadaşlar burada mavi adamlar diyorum.
Aldım ya. Ne geliyor lan? Bir tanesi gitti arkadaşlar. Baksana kurt adam şuradan. Şuradan. Ne yapıyor lan orada? Bırak ulan. Şimdi. Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar bir daha özür dilerim de. Ulan çok acıdı. Aa, yine gelmiş bizim baba. Artık Godzilla gelmiyor ya. Godzilla yerine bu geliyor. Lan atma lan.
Acaba Godzilla gelir mi?
Lan atma lan o arabayı.
Geri git lan. Bak atacak. Aa, arabaya aa, havada birisi imha etti diyecek. Puh, adam öldü lan. Yat yere ya. Ve hop. Seni kafandan kalk lan. Artık yeniden gidelim. Hadi görüşürüz baba.
Acaba arkadaşlar Godzilla gelir mi?
Evet şu. Evet, burada çok kötü bir şey var bak. Oyun yapımcısı birisi yapmış. Bakın şurada çakmağı bırakıyor, bombayı elinde götürüyor. Allah'ım ya. Nasıl salak bir şeyse bu. Tamam.
Bir insan lafın üstüne gelmiş.
Hemen.
Godzilla'ya bakın be.
Aa, Godzilla baba geldi. Godzilla baba. Godzilla'yı burada çok benzetmişler. Lan artık tek yemiyorsun sen. Lan kurt sen ne yapıyorsun lan orada? Hareket mi çıkıyor? Bir dakika. Ekrana baka baka oynayacağım. Godzilla görüşürüz baba. Kafanı bir gün roket indireceğim.
O nasıl uçtu be?
Evet arkadaşlar, birazdan videoyu kapatacağım da. Şu adamı da öldürelim. Çağın belli çağ.
Evet, abone olup like atmayı unutmayın.
Bir tane daha geçirirsem şuna geberiyor. Hadi bir tane geçir. Hadi Mustafa. Ne? Yere düşünce şunları sıkmayın, ölmüyorlar. Bu oyun oynuyor. Ve headshot. Ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Bir dakika. Bir dakika. Bir sonraki bölümü göstereyim size. Bakın diye bir sonraki bölümü göstereyim. Evet, bir sonraki bölüm böyle bir yer. Ve merakla beklemeyi unutmayın. Şunları da ben yükselteyim. 40 level o. Hadi görüşürüz.